Merhaba arkadaşlar. Bu hafta ünlü yayınlarının T Y T denemesinin geometri çözümleriyle birlikteyiz. Buyurun başlayalım. Birinci soruda A B C üçgeni biçimindeki kartonlardan üç tanesi kullanılarak diyor. A köşesi bir araya getiriliyor. otuz derecelik açı kalacak şekilde şekil elde edilmiş. Şimdi toplam üç yüz altmış derece olduğuna göre tam açı otuz dereceyi çıkartırsak üç yüz otuz derece kaldı. Nereye? üç tane A açısına. Demek ki her bir A açısı yüz on derecedir. A açımızı bulduk. Sonra dokuz tanesi aynı şekilde kullanılarak B köşeleri, B köşeleri aynı noktada birleştiriliyor. Bu sefer hiç boşluk kalmıyor. O zaman üç yüz altmış bölü dokuz diyeceğiz. üç yüz altmış bölü dokuz kırk dereceyi bulacağız B köşesi için. Sonra üçgen iç açıları toplamından C'nin kaç oldu? kırk, yüz elli, otuz derece olduğunu bulmuş olduk. Ne diyor? Aynı işlem C köşesi birleştirilerek yapılırsa kaç tane karton kullanılır? Tabii ki üç yüz altmış bölü otuzdan on iki tane karton gerekir dedik. Cevabımız B şıkkıdır. İkinci soruda eşkenar dörtgen biçimindeki kağıt A E boyunca katlandığında köşegen üzerine geliyor. Eşkenar dörtgende köşegenin açı ortay olduğunu değerli arkadaşlar unutmayalım. Burayı bir hatırlayalım. Katladığımız zaman da açı ortay oluşuyor. Şimdi şöyle yapsak, katlamadan dolayı bir açı ortay oluşuyor. X'e x desem, köşegen açı ortay olduğu için burası iki x oldu. seksen dördün yanındaki açı doksan altı dereceyi paylaştırırsak kırk sekiz dereceleri buluruz ki bakın bu kırk sekiz Z kuralından dolayı üç x'e denk geldi. Yani üç x eşittir kırk sekiz. X'i ne yaptık arkadaşlar? on altı derece olarak bulduk. Şimdi soru ne? B açısı nedir? B açısı demek C açısı demek. D açısı demek fark etmez. D açısından bakalım. X'i on altı derece bulduğumuza göre X yerine on altı yazdığımızda şu üçgenin iç açıları toplamından D açısını buluruz. on altı, kırk sekiz daha topladık. dört, beş, altmış dört, yüz seksen yapmamız için yüz on altı kalması lazım. D açısına ya da B açısına cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü soru, aşağıda verilen ön yüzü A B C'de kare, A B C'de kare biçiminde olan dolabın sağ tarafında dikdörtgen biçimde iki kapısı birbirine eş ve sol tarafında da üç tane eş çekmece varmış değerli arkadaşlar. Ne diyor? Kapılardan birinin alanı çekmecenin birinin alanının iki katıdır. Şimdi ben çekmecenin boyutlarını x, x desem kapının bakın uzun kenarı üç x oldu. Şuraya da y diyorum çekmeceye. Diyor ki Çekmecelerden birinin alanı, kapılardan birinin alanı çekmecenin iki katına eşitmiş. Çekmecenin alanı x çarpı y oldu. Kapının alanı iki x çarpı y. O zaman ben kapının kısa kenarını arkadaşlar y cinsinden bulurum. Ne olur? iki bölü üç y olur. Çünkü üç x ile çarptığımız zaman iki x y'yi elde etmem lazım. Kısa kenarı iki bölü üç y bulduk. Şeklin kare olduğunu unutmayalım. Yani bir kenar üç x, diğer kenar y cinsinden ne, ne yaptı? Y artı dört bölü üç y yaptı. Bunları bir topla bakalım. yedi bölü üç y mi olur? üç, yedi bölü üç y olur. Soru. Kapılardan birinin uzun kenarı üç x. Kısa kenarının kaç katıdır? Böyle kısa kenarı iki bölü üç y dedik. Yani dokuz bölü iki x bölü y kaçtır diye bir soru oldu. O da ne yapar? X bölü y'yi şuradan çeksek dokuz x eşittir yedi y'den x bölü y'yi buradan çeksek yedi bölü dokuz mu gelir? Çarpı yedi bölü dokuz, o da eşittir yedi bölü iki olarak sorumuzun cevabını buluruz. D şıkkı. Dördüncü soru, aşağıdaki birim kareli kağıt üzerinde A B doğru parçası ve K noktası verilmiştir. K noktası A B C üçgenin diklik merkezi. Şimdi arkadaşlar diklik merkezini şöyle bir hatırlayalım. Diklik merkezimiz neydi? Şurası C, burası A, burası B verilmiş. Yüksekliklerin kesim noktası. K noktasından yükseklikler K noktasından geçecek. Yüksekliklerin hepsi K noktasından geçmek zorunda. K noktası diklik merkezi dediği için. Sonra birim kareler üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şuraya kadar altıymış. Devamı iki, bir, iki. Şurası da iki. Bu uzunlukları birim karelerden dolayı gördüm. Ve iki, iki ikizkenardaki üçgen arkadaşlar şurada yakaladık. İkizkenardaki üçgense A açısı da kırk beş derece, C açısı da kırk beş derece ki altıya altı olması için C K'nın dört olması lazım. Yani C köşesi nerededir? K'dan dört birim yukarıdadır. bir, iki, üç, dört. C köşesi arkadaşlar üçün olduğu yerdedir. Cevap C şıkkı. Beşinci soru, şekil birde G ağırlık merkezi ve D E B C'ye paralel olmak üzere A B C üçgeni biçimindeki kağıt verilmiş. Bu kağıt D E boyunca katlandığında A köşesi şekil ikideki gibi A üssü noktasına geliyor. Şekil ikide B K dört birim, K L altı birim olduğuna göre X kaçtır diye bir soru. Şimdi ağırlık merkezinden geçen doğru kenarı ne yapıyordu arkadaşlar?
Kenar ortay gibi bire iki oranında bölüyordu. Kenara bir, köşeye iki oranında bölüyordu. Şimdi katlama sonucu, katlama sonucu şurada açı ortay, bakın şöyle devamını gösterelim. Açı ortay olduğu için iç tersten ve yöndeşten dolayı burada oluşan ikizkenar üçgene dikkat edin. iki K katlamadan iki K D A üssü de iki K olacak. K kaldı ve şuradaki orta tab- tabanı yakaladık. altıya on iki orta tabanı yakaladık. K orta nokta oldu. K L orta taban on iki yakaladık. Şimdi on iki burası. D E on iki. Alt taban kaç? on artı X. Ben burada birinci şekilde temel benzerlik yaparsam iki bölü üç temel benzerlik yapıyorum. Tabanlar kaç? Eşittir on iki bölü on artı X. Sadeleştir, ikiye böl. altı, altı kere üç on sekiz, demek ki X buradan kaç çıkacakmış? sekiz çıkacakmış. Cevabımız B şıkkıdır. Altıncı soruda düzgün sekizgen iç açısı yüz otuz beş derece, yüz otuz beş, düzgün altıgen yüz yirmi derece verilmiş ve kenarlar birbirine paralelmiş. Buna göre x kaç derecedir diye bir soru. Bakın düzgün altıgende ne var? Simetri ekseni olan köşegen çizilmiş. altmışar dereceleri yazdık. Ben M köşesinden paralel bir doğru çizsem yöndeşten dolayı altmış dereceye bakın buraya alırım. Sonra bir iç açısı, bir iç açısı yüz otuz beş derece olduğu için dış açımız kırk beş derecedir. Ee, yine paralellikten dolayı paralel çizimimiz için kırk beş dereceyi buraya alırım ve x'in yanındaki açı kırk beş artı altmıştan yüz beş oldu. O zaman x'e kaç derece kalacaktır? yetmiş beş derece kalacaktır. Cevabımız D şıkkı. Yedinci soru. Şekil birde uzunlukları eşit olan, e, aradaki uzaklık beş metre olan yere dik durumda direkler verilmiş. Sonra şu K'ya iki K oranını vermiş. Uzunluklar eşit olduğu için üç K dedim. Aradaki uzaklık beş metre. O zaman ben arkadaşlar Pisagor bağıntısından dokuz K kare eşittir dört K kare artı yirmi beşten K'yı bulurum. Ne olur? beş K kareden K, K kök beş olarak bulunur. Soru ne? Direklerin her birinin uzunluğu kaç metredir? Direklerin biri üç K'ydı. O zaman üç kök beş olarak bulunur. Cevabımız C şıkkıdır. sekizinci soruda prizma ve piramidin hacim formüllerini söyledikten sonra taban ayrıtları sekize dokuz olan, yüksekliği on iki olan dikdörtgenler prizması içinde bir kap veriliyor. Bu kabın içinde yedi birim yüksekliğinde su varmış değerli arkadaşlar. Şöyle bir kap düşünün. İçinde yedi birim yüksekliğinde su var. Toplam on iki birim. Şu kadar, şu kadarı su ile dolu, sekize dokuz. Sonra Ee, kare dik piramit biçiminde bir cisim konuluyor. Cisim tamamen suya batıyor. Kare piramidin ta, kare piramidin taban ayrıtı altı, yüksekliği altı. O zaman ben bunun hemen hacmini bulsam, kare piramidin hacmini bulsam değerli arkadaşlar ne olur? bir bölü üç taban alanı, karen alanı otuz altı, yükseklik altı. üçe bölersek yetmiş iki birim küp olarak bulduk. yetmiş iki birim küp daha su eklendiğini düşünün. Bir prizmanın içine yetmiş iki daha eklenirse taban alan sekiz çarpı dokuz, yükseklik biraz artar. Hacim yetmiş iki. Demek ki yükseklik bir birim artacak. Zaten yedi birimlik su vardı. Bir birim daha eklenirse son durumda kaptaki suyun yüksekliği arkadaşlar sekiz birim olacaktır. Cevap A şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Taban ayrıtlarının uzunlukları altıya sekiz olan, hacmi yüz yirmi birim küp olan dik üçgen dik prizma biçiminde bir cisim verilmiş. D E F orta noktalar boyunca kesilmiş. Elde edilen dik yamuk prizmanın dik yamuk prizmanın bizden nesini istiyor? Alanı nedir diye bir soru arkadaşlar. Şimdi orta noktalarsa bunlar dörde dört, orta tabandan üç. Sonra e, dikme çizersek dik yamukta ya da altı sekiz on üçgeninden dolayı zaten buraları da beş. Şimdi şu üçgen parçasını atınız. Sadece dik yamuğu düşünün. Dik yamuk prizmanın alanını istiyor. Alt tabandan başlayalım. Alt taban dik yamuk. Alt taban üst taban dokuz çarpı yükseklik bölü iki. Bundan iki tane var. Artı. Sonra bakın bize bakan altı kere altı otuz altılık bir, pardon, yüksekliği kaç bunun? Yüksekliğini bulmamız lazım. Şu hacmini vermişti. Hacmini vermişti. Hacimden bir yüksekliği değerli arkadaşlar bulalım. Hacmimiz yüz yirmi. Taban alan dik üçgen altı çarpı sekiz bölü iki. Yükseklik ne? Yüksekliği buradan bulalım. altıya böldüğümüzde yirmi kalacaktır. ikiye böldüğümüzde dört. Yükseklik buradan beş olarak bulundu. Böylelikle devam edelim. altı kere beş otuz artı artı şu e, dikdörtgenin alanı dört kere beş yirmi artı artı. Arkada bakın, arkada tabanı üç, yüksekliği beş olan beş olan bizim görmediğimiz üçgen kesildikten sonra oluşan dikdörtgen on beş artı yine yine arka tarafta değerli arkadaşlar tabanı beş, bakın şu arka tarafta tabanı beş, yükseklik yine beş olan yirmi beş birimlik bir dikdörtgen var. Hadi bunları toplayalım. otuz altı burada var. Şurası elli. Diğeri de kırk mı? Topla doksan, yüz yirmi altı birim kare yapar. Cevabımız D şıkkıdır. onuncu soruda paralel kenar biçiminde kağıt E F boyunca kesilerek şekil ikideki dikdörtgen elde edilmiş. Buna göre diyor dikdörtgenin çevresi nedir? Paralel kenarın çevresi elli altı. Şimdi kısa kenar on üç, uzun kenar A ne olacak? elli altı ise yirmi sekiz mi olacak? Demek ki diğer kenarın on beş olduğunu buldum. Yani burası altı, burası on üç, on beş, burası on bir. Biz dik yamukta dikme çiziyorduk her zaman. Dikmemizi indirsek buradaki beş, on iki, on üç özel üçgenini görürüz. Dikdörtgenin bir kenarı arkadaşlar ne oldu? on iki oldu. Sonra şurası ondu. Şurası dörttü. Değil mi? Şeyden dolayı e, yukarıdaki parçaları getir, getirdiğimizde doğru mu getirdik? on, altı, dört, şurası da dokuz. Evet. Doğru. Bunu oluşturduğumuzda dikdörtgenin çevresi nedir? Böylelikle dikdörtgenin bakın bir kenarı on iki, diğer kenar on dört. Topla yirmi altı, iki ile çarp elli iki mi yapar? Cevabımız D şıkkıdır değerli arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum.